Bir kaza, bir mezarlık, bir köy, birbiri içine geçen iki hikaye.
Bırakın oğlumu!
Alevi kültürü ilk kez beyaz perdeye konu olan Görgücemi. Gönül sana söylemedim mi? bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte hapse giren bir öğretim görevlisinin ve intihar eden Alevi bir gencin mistik hikayesi.
Milliyetçilik onurumuz ve devrimcilik namusumuz üzerine ant içerim.
Ersan Arseven'in yönettiği, Cem Davran, Ali Sürmeli ve Gün Koper'in başrollerini paylaştığı Bir Ses Böler Geceyi ilk kez Cem T V ekranlarında. Ahmet Ümit'in aynı adlı romanından uyarlanan Bir Ses Böler Geceyi yirmi dört Şubat Pazar akşamı saat yirmide Cem T V'de.